Üzgünüm çocuklar. Ama artık ayrılıyorum buradan. Yeni bir hocanız gelecek. Hocam lütfen gitmeyin. Biz size çok alıştık. Aynen. Lütfen gitmeyin. Lütfen. Lütfen hocam. Lütfen. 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 Üzgünüm çocuklar ama artık gitmem lazım. Başka bir okula tayinim çıktı. Hem artık yaşlandım. Bu öğretmen daha iyi olacak ve size sizin için daha iyi bir gelecek olduğunu düşünüyorum. Hem hep hem o genç biri. Umarım beğeni, umarım seversiniz yeni öğretmeninizi. Hocam ama siz iyisiniz. Umarım benim yerime daha iyi gelir. Daha iyileri gelir. Ama hocam sizden iyi başka bir öğretmen yok ki. Daha iyileri illaki vardır. Gelin buraya çocuklar. Son dersin hocam. Gitmeyin lütfen. <laughs> Tamam, sıkmayın beni. Çok sıkmayın lütfen. Hadi dağılın ama artık. <laughs> Merhaba çocuklar, ben sizin yeni öğretmeninizim. Adım İpek. Umarım iyi bir eğitim yılınız olur. Evet, şimdi sırayla hepinizi tanıyacağım. Evet, sıradan başlayalım. Kızım adın? Samur. Senin adın? Morkulak. Senin adın? Minka. Böğürtlen. Güneş. Bilge. Kurdele. Bulut. Ay, Telve. Kızım senin adın ne? Hocam size ne adımdan? Söyler misin kızım lütfen? İnatlaşmak istemiyorum seninle. Asıl ben sizinle öyle bir inatlaşırım ki hocam. Belleğiniz saçar. Üf, ne diyorum ben ya? Her neyse işte hocam, söylemeyeceğim. Kızım lütfen söyler misin? Bak seni şikayet ederim. Asıl ben hiçbir şey edemezsiniz hocam. Asıl ben size şikayet ederim. Neden biliyor musun? Neden kızım? Çünkü siz benim öğretmenim değilsiniz. Ve daha yeni gelmişsiniz. Hem benim babam müdür. Buranın müdürü mü? Evet, buranın müdürü. O yüzden bana karışamazsınız. O zaman öğrenirim adını.
Daha sonra öğrenirim o zaman kızın adım. Kızım bak o zaman da adımı neden bilmiyorsun hocam demeyin. Demem ki neden diyeyim. Demeyin, deme işte. Ay nerede kalmıştım? Hah. Senin adın neydi? Lila. Tamam. Tık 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 tık. Buyur gir. Şey hocam ben yeni geldim. Hoş geldin. Hadi seni tanıyalım. Ben de iyi olmuş geldin. Çünkü ben de yeni öğretmen olarak geldim buraya. Peki hocam. Bu arada benim adım ee, İpek. Arkadaşlarını da zaten tanırsın. Keşke biraz daha erken gelseydin. Hocam şey biraz işimiz vardı. Uyuyakalmışım, o yüzden geç kaldım. Tamam çocuğum. Merhaba, benim adım Toraman. Toraman. <laughs> Evet Toraman işte. Heyecanlandım da biraz. Anlıyorum oğlum. Ben de geçen ben de birinci dönem gelmiştim. O yüzden yeni gelmenin ne kadar heyecanlı ne kadar heyecanlı olduğunu biliyorum. Anladım. Empati kurduğun için teşekkür ederim. Her neyse. Ee, sizlerle aynı yaşlardayımdır. on iki yaşındayım. Ben de ben de. Ben on üç yaşındayım. Tamam. Yani böyle. Tamam çocuğum. Geçebilirsin. Boş bir yere. Merhaba, yanına oturabilir miyim? Tabii ki de. Nürün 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 nürün. Zil çaldı çocuklar. Hadi görüşürüz. Aa, yeni çocuk gelmiş. Evet. Yeni çocuk gelmiş. Hadi yanına gidip merhaba diyelim. Merhaba. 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 Çekilin ayol. İlk ben soracağım. Merhaba, ben okulun en popüler kızıyım. Aynı zamanda müdürün kızıyım. Adım Filizcik. Merhaba, ben de Toraman, zaten duymuşsunuz. Ben Mor Kulak. Sınıfın en duygusalı. <laughs> Hoş geldin. Ben Bilge. Ben Güneş. Ben Kurdele. Ay. Aa, merhaba, seninle futbol oynarız belki. Aynen olur. Ben Bulut. Ben de Toraman. Duymuştum. Çok güzel bir ismin var. Teşekkürler, senin de. Merhaba, ben Lila. Ben Telve. Okulun en popüler kızı Filizciğin en yakın arkadaşıyım. Merhaba, ben de Minka. Ben de e, <coughs> aynen futbol oynarız üçümüz. E, ben de Böğürtlen. Minka sınıfın en enerjidir. Evet. <laughs> Koç burçları öyle oluyor. Senin burcun koç mu? Evet. Nisan'da doğdum.
Neyse rahat bırakalım artık. İstersen sana etrafı gezdirebiliriz. Kantini, ne bileyim şeyi. Çok iyi olur. Ben sana gezdirebilirim. İlk, ilk ama onlar dedi. O yüzden onlarla gezsem. Hayır, <coughs> Hayır benimle gezeceksin. Üf, takılmayın ona. Onunla gezerse gez. Hadi gel kantine gidelim kızlar. Tamam. Bu arada tekrar hoş geldin. Aynen. Gel sana etrafı göstereyim canım. Ay. Ben de bambumu yemeye devam edeyim. Aslında biz de onu gezdirebiliriz. Hem futbol falan da oynarız. Aynen, aslında çok iyi olur. Hayır, ona sınıfı ben gezdireceğim. Yani bütün okulu. Siz sonra ki teneffüsler oynarsınız. Peki tamam. Neden böyle kaba davranıyorsun onlara? Sana ne? Yani canım istiyor. Hadi gel. Burası kantin. Burası yemekhane. Yani kantinden aldığımız şeyleri bu masalarda yiyebiliyoruz. Ay. Ondan sonra gel sana müdürün odasını göstereyim. Bak şurası müdürün odası. Babamın odası, hatta ona gidelim mi? Ben biraz çekiniyorum. Çekinme ayol. Hadi gel neyse. Seni başka yere göstereyim. Bak burası da tiyatro kulübü. Çok güzel. Burada kıyafetler falan var işte. Burada da aynalar falan var. Hadi gel sana. Bahçemiz biraz küçük ama burası da bahçemiz. Çok güzelmiş. <laughs> Tabii ki güzel olacak. Kızlar biliyor musunuz? Bence şey hoşlanıyor şey ondan. Kim şey e, Filizcik şeyden mi sence hoşlanıyor? E, şey Toraman'dan. Bence de. Çünkü baksana aynı ona çok iyi davranıyordu. Aynen. Aynen bu arada. Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor. Beni de. Beni de. Ay beni ilgilendiriyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Kaç kere daha diyeceksin ha? Mor kulak.
Ee, bilmem.